Zeynep! Zeynep!
Kerem ne oluyor ya?
Yukarı çık. Masanın orada fener var. Git al. Git hadi.
Tamam.
Zeynep! Zeynep!
Kerem dikkat et.
Zeynep! Yok! Zeynep! Zeynep! Sesini duydum. Bana seslendi. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Söyle, ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın? Buradaydı.
Bilmiyorum Kerem. Buradaydı, duruyordu. Elimi bile sürmedim ben ona.
Nereye gitti? Söyle. Melis buradaydı. Burada gördün. Sen mi ittin?
Ben içmedim. Ben bir şey yapmadım.
Peki ne diyeceğiz ha? Ha? İnsanlara ne diyeceğiz? Annesine ne diyeceğiz?
Bilmiyorum. Arayalım bulalım. Bilmiyorum.
Nesini bulacağız? Yok! Yok!
Bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım ona.
Melis bak, bana bak, söyle ne yaptın? Ne derdin var bu kızla?
O kadar iş çevirdin arkasından. Bana mı geliyorsun şimdi? Bana mı geliyorsun?
Bak, bana bak. O kıza sen bir şey yaptıysan mahvederim seni, tamam mı? Mahvederim. Zeynep!
Kerem.
Ha.
Kerem şurada bir şey var. Gördün mü?
Nerede?
Orada, orada. Gördün mü?
Bir şey değil.
Hayırdır gençler, yardım lazım mı?
Abicim, üzerimize aborda eder misin?
Yanaşıyorum, tamam.
Gel gel gel.
Kerem biri var orada.
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Dur.
Zeynep, Zeynep.
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Tamam canım, tamam, tamam.
Hüseyin ne oluyor?
Tamam canım, sakin ol. Bir sorun varsa yardımcı olalım kardeşim.
Yok abi, kusura bakma.
Tamam, tamam.
Ne yapacağız şimdi?
Ya bir sus ya. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Sen bir şey söyle, şunu yapalım de.
Ne bileyim polis çağıralım. Sahil güvenliğe haber verelim. Ailesini falan mı arasak acaba? Kim arıyor?
Barış.
Cevap versene Kerem.
Cevap verip de ne diyeceğim?
Bir şey söyleyecektir belki. Açsana Kerem ne olur hadi.
Efendim.
Kerem neredesiniz?
Söyle.
Teknede.
Zeynep'le konuştun mu hiç yani? Ulaşamıyorum da.
Ya söylesene.
Kerem, Melis mi o?
Evet.
Ne söyleyeceksin? Kerem, bir şey mi oldu?
Hadi Kerem hadi. Söyle.
Oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Nedir durum, ne oluyor?
Zeynep.
Ne Zeynep?
Zeynep'i bulamıyoruz.
Ne demek bulamıyoruz? Sizin yanınızda değil miydi? Öyle söylemedin mi sen telefonda?
Evet yanımızdaydı. Ama denize düşmüş.
Ne? Ya manyak mısınız siz ya? İnsan o insan, bu kadar rahat nasıl söyleyebiliyorsun abicim sen?
Ne yaptınız Zeynep'e?
Biz bir şey yapmadık Barış.
Sen karışma. Zeynep nerede Kerem?
Bilmiyorum Barış, tamam mı? Denize düştü diyorum sana. Ne yapayım ha? Üçümüz teknedeydik. Ondan sonra onlar aşağı indi. Ben tekneyi sürüyordum, sonra Melis yukarı çıktı.
Ya koskoca kızı nasıl kaybediyorsunuz abicim? Nereye gidecek kız?
Tekneden düşmüş.
Ya ben bir şey yapmadım ya. Yemin ederim elimi bile sürmedim kızı, anlamıyor musunuz?
Baktınız mı suya falan? Nereye düşmüş?
Evet, denize atladım.
Sahil güvenliği falan aradın mı?
Bak geldiğimiz yolu geri döndük.
Kerem, sahil güvenliği aradınız mı dedim.
Yok, aramadık.
Ya manyak mısınız siz ya? Koskoca denizde, karanlıkta, suda nasıl bulacaksınız kızı zaten? Aramadım.
Arayamadık. Deli gibi arıyorduk saatlerdir çünkü nasıl arayalım? Aklımıza gelmedi Barış.
Kimi arıyorsun?
Sahil güvenliği.
Ya arama şimdi, bizden falan bilecekler.
Onu bu işe kalkışmadan önce düşünecektin. Alo. Bir kayıp vakası var. Adı Zeynep. Zeynep Yılmaz. Ne kadar oldu?
Bilmiyorum, yarım saat 45 dakika falan.
45 dakika olmuş. Üstünde ne vardı?
Turuncu bir tişört, ondan sonra beyaz bir body.
Kot vardı altında.
Mavi kot, mavi kot var.
Turuncu bir tişört, içinde beyaz ve de altında da mavi kot pantolon varmış. Ben Barış, Zeynep'in arkadaşıyım. Barış Erdoğan. Tamam.
Ne dediler?
Bota haber veriyorlar. Birazdan tekrar arayacağım.
Ne yapacağız peki şimdi?
Sen eve gideceksin, ben aramaya devam edeceğim.
Zeynep'i bulmadan hiçbir yere gitmem ben.
Melis, defol git tamam mı? Çıldırtma adamı.
Ya ben ne yaparım o zaman meraktan ya? Nasıl gideceğim?
Melis yürü. Ben Kerem'in yanındayım. Bir şey olduğunu haber veririz sana.
Of! Zeynep'in başına kötü bir şey gelsin istemedim hiç.
Benim anlamadığım da o zaten. İyi bir şey gelsin de istemiyorsun. Niye onu da bilmiyorum.
Haber vereceksin değil mi bana?
Alo. Ne oldu teknede?
Sonra konuşsak olur mu?
Kerem, Zeynep kaybolmuş, sen hala sonra konuşalım diyorsun. Kerem nereye?
Zeynep'i bulmaya.
Ne yapacaksın? Açılıp sonra denize mi atlayacaksın tekrar?
Ya bilmiyorum Barış, tamam mı? Üstüme gelme.
Bak Kerem, bir şey olduysa söyle.
O ne demek?
Ya ayağa kaymıştır, düşmüştür falan.
Barış, ben bir şey görmedim tamam mı? Melis yanındaydı, ben hiçbir şey görmedim.
Kimi arıyorsun?
Zeynep'in annesi.
Saçmalama, manyak mısın?
Ne yapacağız? Peki sen söyle. Zeynep eve dönmediğinde ne olacak? Merak etmeyecek mi kadın? Peki ne yapalım sen söyle. Duracak mıyız burada böyle?
Ya işte sahil güvenliği aradım ya. Bir bekle gelsin haber, ondan sonra ararız.
Ver telefonu. Ya ver şu telefonu. Zeynep'in annesini aramayacağım, ver.
O zaman kimi arayacaksın?
Yağmur'u arayacağım.
Yağmur ne alaka?
Ya sen ver şu telefonu ilk önce.